Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, Ergenekon İbrahim Şakir İlkokulu üç G sınıfı öğrencisiyim. Bugün sizlere anlatacağım masalın ismi Akıllı Karga. Bir varmış, bir yokmuş. Develer tellal, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken hop dedim, dedemi uçurdum, kaftanını uçurdum. Ay dedim, vay dedim, koştum peşine yetiştim. Yetiştim ki ne göreyim, dedem ağaç altında, mor bir bebek kolunda. Bebek dile gelmiş, görün bakalım neler demiş. Bir zamanlar uzak diyarlarda bir karga yaşarmış. Sıcak sıcak bir yaz gününde yemek aramaya çıkmış. Tarlalara, bahçelere gitmiş. Ne bulduysa yemeye başlamış. Bir süre sonra susadığını hissetmiş ve hemen su aramaya başlamış. Oradan oraya uçmuş ama maalesef ki bir damla su bile bulamamış. Kızgın güneş var olan suyu buhar yapıp bulutların arasına yollamıştı bile. Karga susuzluktan bitkin ve yorgun düşmüştü. Ama pes etmemişti. Su aramaya devam ediyordu. Sonunda bir çiftliğin bahçesinde bir sürahi gördü. Sürahinin içinde su olup olmadığını kontrol etmek için hızlıca oraya indi. Sürahinin içine baktı. Şükür ki kargaya yetecek kadar su vardı. Karga suyu içmek istedi. Ancak sürahinin ağzı dar olduğundan suya ulaşamıyordu. Sürahiyi devirmek istedi. Ancak çok ağırdı. Bir süre düşündü. Etrafına baktı. Sonra etrafında gördüğü küçük taşları birer birer alarak gagasıyla sürahinin içine attı. Böylece sürahiden taşan suyu içerek hayatta kaldı. Gö- gökten üç elma düştü. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyenlere, biri de masal kahramanımız karganın başına. Karşılaştığımız zorluklar karşısında her an pes etmemeliyiz. Sorunlarımızın çözüm konusunda yeterince düşünür ve çalışırsak sorunlarımıza çözüm bulabiliriz. Bay bay.